Efendim, keyifli bir sonbahar gününde açık havada, doğada, tabiatta sizlerle buluştuk. Programımızın bu haftaki ilk konukları sevgili Gönül Hanım ve gelini Hatice Ecem, hoş geldiniz.
Hoş
Böyle
Hoş bulduk.
bulduk.
gidecek diye çok korktunuz değil mi? <laughs> Yeni haftaya başladık efendim. Eğlenceli, lezzetli bir hafta olsun inşallah. İlk kayınvalide ve gelinimiz şu an karşımızdalar. Böyle bir bulut da var, bir güzel bir hava.
Evet, çok güzel.
Zemin yemek yapmaya uygun.
Uygun.
Evet.
Burada mı pişirsen acaba? Mutfağı da mı buraya taşısak?
Bence çok mantıklı. <laughs> Evet.
Değil mi? Mangal yaptırmıştık. Bir de mutfağı buraya. Bir tezgah, bir şey, bir kişenek bir şey ayarlayalım ya. Biraz da burada.
Süper olur.
Süper, bir çiğ köfte, bir köfte yoğursalar şurada.
Kesinlikle. Evet, süper olur.
Gözleme yaptılar geçmiş günlerde.
Yapar.
Yapar mı?
Kesinlikle.
Nerelisiniz?
Ben Ankaralıyım aslen.
Siz efendim?
Ben Karslıyım.
Kars'a da Ankara'ya da bizden kucak dolusu sevgiler, selamlar. Haftanın ilk selamları gitti ve haftanın ilk gelini Ecem e, ismini kullanıyorsun galiba.
Evet, Ecem'i kullanıyorum.
Kaç yıllık gelinsin?
on aylık gelinim.
Ama çiçeğin burnunda.
Evet, daha,
Şuradan bir tane çiçek koparıp da koyayım. Daha bir yıl olmadı ha.
daha bir yıl olmadı.
Aa, hadi bakalım, mutluluklar. Nasıl gidiyor evlilik?
Teşekkür ederim, sağ olun. İyi ki evlenmişim.
Valla.
Çünkü zaten eşimle çok severek evlendim o yüzden.
Evet. Ne güzel, ne güzel. Niye böyle yapıyorsunuz üf diye?
O yüzden iyi ki evlenmişim.
Hava mı şey oldu? Hava da güzel, güneş de.
Yok, hayır, hayır. Çok sevdiğimi belli ediyorum geline.
Ha?
Tabii ki.
Aa, o ne ya? Bu, bu ne ya? Aa, aa, çok seviyorsunuz.
Ya çok kıskanç.
<laughs>
Yani benimle oğlumu kesinlikle kıskanmıyor.
Ne?
Evet, eşime de söylüyorum sürekli.
Hey.
<laughs>
Oğlum bunu daha bayılmaya uygun bir koltuk seçseydiniz, sırtımı kırdım. Aa, şaka yapıyorsun.
Evet, evet.
Niye böyle bir sevgi, yani sevgi olması güzel bir şey de kayınvalidenin bu kadar fazla değil mi?
Daha fazla sevebilirim aslında ama
Neyini seviyorsun bu kadar? Nesi hoşuna gidiyor bu kadar kayınvalidenin?
Kusura bakmayın, saçımı boyayamadım. Kuaför erkek olduğu için izin vermedi. Kıskançlıktan çatladı. Kesimime ba- bakmıyor. Ecem bir bak oldu mu, yakıştı mı diyor. Yok diyor, anne diyor, biz bizim kuaföre gidelim.
hemen çıkarttım onu orada.
Bizim kuaföre gidelim dedik ve çıktık geldik. Yani saçın boyası olmasının suçlusu bu.
Nasıl tanıştın sen eşinle?
Eşimle ben hamburgercide çalış, e, tanıştım.
<laughs> Allah'ım yarabbim, başladık bismillahirrahmanirrahim.
Ve gördüm böyle çok hızlı hamburger yapıyordu, böyle kolu aşırı hızlıydı. Ben sadece kolunu gördüm, Fırat'ın yüzünü görmedim ve evleneceğim dedim. <laughs>
Ay geçenlerde de bir gelinimiz sırtına, ensesine aşık olmuş. Ne acayip. Kolu nasıl bir kol ki bu kadar etkiledi seni?
Valla ince ince beyaz bir kol ama.
<laughs> Çok mu puzzle'lı, kaslı maslı falan?
Yok, kalsa falan da değil.
Hayır, çok zayıf.
Ha, zayıf.
Çok zayıf.
Oğlum çok zayıf.
Ben bununla evlenirim.
Hamburger yapıyordu çok hızlı.
Evet, hamburger yapıyordu.
Evlilik teklifini bile zorla yaptırdı. Yani oğluma kalırsa evlenmeyecekti.
Şimdi bir saniye şeyi kurmaya çalışıyorum. Tabii ki aşk devreye girince mantık böyle bir devre dışı kalıyor da. Şimdi çok hızlı hamburger yapıyordu.
Evet.
Ee, bu sen ne dedin? Yani bu kadar hızlı hamburger yapan çok da iyi bir koca olur mu diye düşündün.
Diye düşünmüş.
Yo, öyle düşündüm. Aslında görür görmez elektrik aldım onda. Sadece kolunu gördüm. Tamam dedim ya. Tamam, ben bunu alırım dedim.
Ay, sen hamburger yemeye mi gitmiştin oraya?
Aldı. Aldı.
Ben or beraber orada çalışıyorduk.
Ha, beraber çalışıyordunuz.
Ben başka bir kız daha vardı hatta orada Fırat'la, hani şöyle sevgili değillerdi ama o kızın da ayağını kaydırdı.
Kızın ayağını mı
Oturduğu yerde
<laughs> Başka şubeye yolladık
kaydırdın?
kesinlikle evet.
onu.
Patateslere doğru kaydı kız.
Kaydı, evet.
Evet, Fırat.
Aa, Aa, hiç de öyle bir halin yok senin ha.
Var.
Öyleyimdir.
Hmm.
Oo, eşim kıskanç ama bu beş basar.
Sizin bir de eşiniz mi kıskanç? Siz çok kötü kıskaçta kalmışsınız.
Kesinlikle.
Kıskançlık kıskacı.
Kesinlikle buraya gelmemiz hani izin vermemişti ilk başta.
Eşiniz.
Tabii ben de çalışanların hepsinin bayan olduğunu söyledim Zuhal Hanım. Buradan siz de söyler misiniz? Kesinlikle erkek yok. Sinek erkek bile yok lütfen. <laughs> Buradan söyleyelim. Çok güzel kızlar var. Resim çekip göstereceğim eşime kızlarımızla.
Çok güzel kızlar oldu doğru. Hepsi maşallah pırlanta gibidir benim kızlarımın ama arkadaşlar hepiniz güme gitti.
Yani
Kusura bakmayın artık birer peruk takacağız size, resim çektireceksiniz.
<laughs> resim çekeceğiz evet mecburen.
Toplu bir ekip. Zaten mikseri şey yapmıyorum yani hani.
Evet.
Beyefendi mikser hariç demiş Zuhal Hanım.
Ha, öyle mi?
Mikser hariç. Mikser hariç.
Ha onun gene bir özel bir yeri var yani.
Var evet.
Allah Allah, Allah Allah.
Mikser hariç. Evet.
Şimdi enteresan yani eşiniz buna inandı mı peki?
Evet.
İnandı.
Sizin sayenizde inanacak.
Ay hanımefendi beni yalanınıza ortak etmeyin. Vallahi burada delikanlılarım, yiğitlerim hepsi ama siz onların ablasısınız, annesisiniz.
Diyeceksiniz ki bütün hepsi bayan.
Ee, mikser hariç zaten hepsi evli, barklı, çoluk, çombak, e, aile.
Onun için fark etmiyor.
Burası bir aile müessesesi.
Hiç fark etmiyor.
Aile salonumuz şu taraftadır zaten.
Erkek sinek bile olmayacak onun yani.
Şu sinekleri tabii çok kontrol edip cinsiyet ayrımı yapamıyoruz.
Evet.
Yani çok sinek var tabiat.
Çok kıskançtır.
Allah! Daha Ecem'e olan şaşkınlığım geçmeden beyefendiye olan şeyim geldi.
Evet. Artık beyefendi aramıyorum. Buna güveniyor. Beni bununla her yere gönderebiliyor. Çünkü biliyor.
Allah Allah!
Kıskanç olduğunu bildiği için.
O kadar.
Evet.
Şey mi, yakın mı oturuyorsunuz?
Yakın oturuyoruz.
Ha iyi, görüşüyorsunuz sık.
Yürüme mesafesindeyiz.
Sen herhalde her gün.
Evet.
Ben zaten ben anamdan çok oraya gidiyorum.
Valizimiz hazır bizim.
Niye? Nereye?
Yani oğlumla tartıştığı zaman valizini alıp bana geliyor. Ecem ne oldu diyorum, anne tartıştık. Yavrum gelmemelisin diyorum.
Ay koltuk müsait değil, bayılamayacağım. Takur tak takoz gibi.
Gelmemelisin, Fırat gelmeli diyorum. Hayır ben geldim diyor. Yani gelin olduğu halde evet o valizini alıp gelebiliyor bana. Dün gece bana telefonla sinyal veriyor flashla.
Telefonunu sinyal mi?
Evet yatıyor saat iki sinyale yakıyor.
<laughs> Ne demek o ya?
Evet. Ece saat ikide ne yapıyorsun dedim.
Sinyal mi?
İyiyim anne dedi. Bir daha yattı bir daha kalktı sinyal şöyle flaşıyla bana sinyal veriyor. Ecem ne oldu dedim. Sevgiye ihtiyaç duymuş.
Bir kayınvalidemiz daha vardı böyle. Ee, çok gelini düşkündü sizin gibi, yani ay biz dedi ay çok severiz falan, kendi kızlarından fazla seviyordu hanımefendi onu ama şimdi seninki biraz bilmiyorum bana biraz fazla abartı geldi ama annen ne diyor bu duruma?
Evet.
Hiç anneme fazla gitmiyorum. En çok oradayım zaten.
Bizde
En çok.
Kıskanmıyor mu annen ya?
bizde.
Yok alıştı artık ya.
Aa, benim evladım gidecek on aydır evli olduğun adamın karısının şimdi annesini tabii ki yani hani siz de annesi sayısınız yanlış anlamayın da bu biraz bilmiyorum.
Evet.
Sizin çocuklarınız ne diyor? Baş var mı çocuğunuz?
İki oğlum var benim.
Ne diyor onlar?
Alıştı galiba Fırat yani.
Hepsi bizim evin kızı diye anladım.
Tartıştığı zaman anne geliyor Ecem diyor. Evet, evet.
Ne, ne diyeyim? Allah hep mutlu etsin inşallah.
Amin inşallah.
Amin inşallah.
Ağzınızın tadı bozulmasın. Ama bizim ağzımızın tadı yerinde olsun.
Evet.
İnşallah.
Onu da sen sağlayacaksın bugün ilk olarak bize.
Evet.
Evet. Güveniyorum kendime.
Ben de güveniyorum, evet.
Güveniyorsun kendine.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.